Haydi bu cümlenin çevirisini yapalım. O erken kalkmaya alışkın. Arkadaşlar, burada alışkın anlamında var olan alışkanlığımızı ifade ederken hangi ifadeleri kullanıyoruz? Am, is, are used to ya da am, is, are accustomed to ifadesini, değil mi arkadaşlar? Bununla ilgili video çekmiştim. Bir sorum olacak. Haydi bakalım, bilenler yoruma. Kim? O. He ya da she fark etmez arkadaşlar. He diyelim. He is used to'yu kullanalım accustomed yerine. Used to. Devamında arkadaşlar nokta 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 diyorum. Up. Erken. Early. Erken kalkmaya alışkın. A seçeneği arkadaşlar getting. B seçeneği ise get. Siz hangisini kullanırdınız arkadaşlar? Boşluğa yorumlara bekliyorum. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Sonraki videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.